Arkadaşlar merhaba. Bu videoda sizlere Aktif Yatırım Bankası, Aktif Bank en mobil telefon bankacılığı kullanarak şubeye gitmeden nasıl hesap açabiliriz göstermeye, anlatmaya çalışacağım. Öncelikle telefonumuza en kolay yüklememiz gerekiyor. Yani Aktif Yatırım Bankası'nın mobil bankacılık uygulaması olan en kolayı. Biz daha önce yüklemiştik. Buraya tıklıyoruz. Hemen bakın, tıkladığınızda direkt olarak en kolaylı ol diyor arkadaşlar. Buraya tıklıyoruz. TC kimlik numaramız, doğum tarihimizi, cep telefonumuzu yazıp devam diyoruz. Yanımızda yine çipli kimliğimiz olacak arkadaşlar. Bu süreçten sonra kimliğimizi telefonumuza okutacağız. Karşı tarafa bilgilerimizi göndereceğiz. Bunu gönderdikten sonra Aktif Yatırım Bankası müşteri hizmetlerinden bir görevli memur sizi arayacak görüntülü olarak ve kimliğinizi, yüzünüzü onayladıktan sonra hesabı otomatik olarak açacak arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim.